Sivrisinekler ciddi ciddi insanlarımızı hastanelik etmeye başladı. Daha iki hafta önce bu konu hakkında uyarılar yapmıştık. <clears throat> Biraz bilgi vereyim sizlere. Hastaneye gelenler şişlik ve dayanılmaz kaşıntıları olduğunu belirtmişler. Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde ve oradaki e, ana bilim dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Zekai Kutlubay, isim de vereyim ki kendisi röportaj vermiş. Diyor ki son zamanlarda bazı sivrisinek cinsleri de değişmeye başladı. Bunlar eski gördüğümüz cinsler değil. Saldırgan bir tür. Alerjisi olan kişilerin dikkatli olması gerektiğini söylemiş Kutlubay. Mümkün olduğu kadar uzun kollu giysen, e, giysiler giyeceğiz. Sivrisinek kovucu kullanacağız. Lavanta yağı vücuda sürülebilir diye de işte önlemlerden bahsetmiş e, hoca. Bacaklardaki sinek ısırıklarına dayanamadığı için hastaneye gelen Uğur Fidan işte hasta olmuş. İlk defa başıma, başıma böyle bir şey geliyor derken Ömer Kocak ise geceleri yatamıyoruz, çocuğu, çocuğu yatıramıyoruz, ağlaması durmuyor demiş. Şimdi bu haber gerçekten ben de kendimden bahsedeyim. Ee, abi kendi evimde e, son dönemde e, daha önce rastlamadığım sineklerle karşılaşıyorum. Hani mesela daha önce sinek gelir ne yaparsın? Mesela tak yaparsın falan filan. Bunlar ilginç bir şekilde gözükmüyor. Bak göremiyorum.
Hı.
Saklanıyorlar abi, gizleniyorlar.
Saklanıyorlar ve acayip hassas. Yani şöyle yaptığında hemen havayı hissettiği anda tak kaçıyor.
Kaçıyor, yakalayamıyorsun.
Garip bir sinek türü var ve daha önce ben bu yaşıma kadar geldim görmedim böyle bir şey.
Ve ısırdığı zaman da, ısırdığı zaman da böyle yumruk gibi
Evet, ne oluyor? Evet.
Evet.
şişlikler yapan korkunç bir tür. Bakın geçen sene hatırlıyor musunuz? <clears throat> Ben burada kendi aramızda konuşurken hiç burada ekranda gündeme getirmemiştim. Artık getirmenin vakti geldi. Ve o zaman da diyordum. Yeni bir tür sivrisinek var, biyolojik bir sinek saldırısı olduğunu düşünüyorum. Yeni bir tür var. Daha önce yoktu. Burada biz bunu konuşuyorduk ama sadece kendi gözlemlerimize dayandığımız için bunu burada gündeme getirmedim. Çünkü bizim burada koyduğumuz iddialar biz temelli. Yani her şeyi söylemiyoruz. Bilsek de bazı şeyleri söylemiyoruz. Ne oldu? Bu, bu sene ya daha yeni Bill Gates kendi açıkladı. Kolombiya'da ve dünyanın farklı yerlerde de yani birden fazla birçok e, fabrika kurduğunu, haftada yirmi beş otuz milyon sivrisineğin fabrikalarda üretildiğini söyledi. Şeyler, e, hissedarlarından bu fabrikanın Bill Gates.
Bill Gates tweet attı bununla ilgili biliyorsun.
Bunlar kendi Twitter'ında paylaştı ya.
Ee, on sekiz Ağustos iki bin yirmi iki.
Tabii videolar falan hazırlamış.
Tarihi de var.
Ve ve biz
Tweetini attığı gün Yunanistan'da on bir kişi Batı Nil virüsünden öldü, sineklerden dolayı.
ve çünkü niye attı o tweet'i? Bak iki bin on sekizde başlatmışlar bu faaliyeti, neden şimdi açıklıyor? Türkiye'de bu sivrisineklerin salınması da geçen seneye rastlar.
Geçen sene bu operasyonlar başladı. Türkiye'de milyonlarca sivrisineği saldılar ve bunlar ısırdığı zaman bizim bildiğimiz sivrisinekler gibi değil abi. Dünya, biz Türkiye'de hep sivrisinekler yok muydu yani?
Evet.
Hep ısırıyordu. Bu seferkiler farklı. Yani benim de başıma geldi. Isırıyor. Yani dediğim gibi böyle büyük şişlikler, inanılmaz kaşıntılar falan yapıyor.
Evet.
Ondan sonra ya ben geçen sene bir hafta ayağım şiştiği için, sivrisinek bileğimi ısırdığı için ayakkabı giyemedim ya. Böyle yani böyle korkunç bir şey ve bunlar bu sene daha da yayılmaya başladı ve daha da yayacaklar. Peki adamın iddiası ne? <clears throat> Şunu söylüyor. Şimdi dünyada bütün bu hastalıkları falan önleyecek ya bu beyefendi. Diyor ki sivrisineklerle hastalıklar yayılıyor diyor. E bu sivrisineklerle hastalıklar yayılmasın diye biz laboratuvarda özel sivrisinek üretiyoruz. Bak. Bak tam şey Doktor Jekyll yani ya. Tam psikopat yani. Frankenstein gibi. Diyor üretiyoruz bunları. Bunların özel bir bakteriyle birlikte doğaya salıyoruz. Milyonlarcasını her hafta salıyorlarmış. Ve bunu da adi herifler iki bin on sekizden beri yapıyorlarmış da şimdi haberimiz oluyor. Niye açıklıyor? İşte Cem'in dediği gibi mesela on bir kişi Batı Nil virüsü sivrisineklerden Yunanistan'da ölüyor falan. Burada artık ayyuka çıkmaya başlıyor. Hastaneler dolup taşmaya başlıyor. Bu da bu sefer diyor ki ya biz kendi bu sefer kendiliğinden söylüyor. Başkası söylese öyle, o, bunu, o iddialar gündeme geldikten sonra doğruluğu çıksa adam suçlu konumuna düşecek ya. Ya biz yapıyoruz da biz insanlığın faydasına yapıyoruz. Ne faydası kardeşim? İşte o bakterili sivrisinekler diğer sivrisineklerle birleşerek onları hastalık yaymaz hale getirecekmiş de. Ya delirdin mi sen ya? Ben senin sivrisineklerine maruz kalmak zorunda mıyım ya? Benim hayatımı zehir etti bu sivrisinekler. Sen yaptın bunu. Benim gibi milyonlarca insanın sen ne hakla salarsın? Bu bir suçtur ya. Bu adam kriminal ya. Herif sivrisinek üretip bize saldırtıyor. Bütün dünyaya saldırtıyor ya. Böyle bir şey var mı? Ve bunun adı ne biliyor musun? World Mosquito Program. İngilizce ismi var. Dünya Sivrisinek Programı. Programa bak ya. Böyle program mı olur ya?
Ve bu yani ve bu komplo teorisi değil yani gerçek.
Manyak mısınız? Bu gerçek abi ya.
Gerçek gerçek evet.
Bu hayatımızın içinde görüyoruz. Neler görüyoruz biz ya? Daha nelerle göreceğiz? Doğanın dengeleri. Bir kişi de yok mu kardeşim bunu dur, dur, dur diyecek. Adam buraya geliyor. Geldiği anda var ya bunu burada şak ters kelepçe alıp içeri götürmek lazım. Yemin ederim böyle psikopat katil herifler, manyak herifler ama bizimkiler gidiyor bu herifle protokol altına imza atıyor. Yani çeşitli bakanlıklar düzeyinde. Çünkü Birleşmiş Milletler bunu almış S D G programının en büyük promoterı olarak bütün dünyaya gönderiyor. Bunun vakfı var ya, Bill and Melinda Gates Vakfı. O vakıf yetkilileri ülke ülke geziyor, protokoller yapıyor. Neymiş? Doğayla ilgili sürdürülebilirlik <clears throat> programı.
Doğa dediğin zaman da bir bakıyorsun işin içinde sivrisinek çıkıyor. Yok işte bulut projesi diyor, güneşin önüne diyor maskeleme yapacağız da dünya ısınmasın, dünyayı soğutacağız.
Yapay et projeleri.
Yok yapay et projeleri diyor. Ya böyle delirmiş bir satanist, bir küreselci bir manyaklık var. Sermaye bunu ön plana sürüyor, bunun gibi herifleri ön plana sürüyor. Ondan sonra yani resmen insanlığa karşı açılmış büyük bir savaş var arkadaşlar. Ve o oy verdiğiniz adamlar da bunların emir eri gibi bunların protokollerinin altına imza atıyor. Bunu da bilin yani arkadaşlar. Herkes bunu iyi bilsin yani.
Yani kaç kişi bu e, şikayetlerle hastaneye geldi? Ölen var mı? Bunun arka planında ne var? Hani bırak Sağlık Bakanlığı'nı, bence Savunma Bakanlığı açıklama yapmalı.
Tabii ya.
Çünkü bu aynı zamanda bir biyolojik silah e, tehdidi. E, bugün bunu yapan e, Bill Gates yarın bu sivrisinekleri istediği hastalığı yükleyip dünya nüfusunu bırak beş yüz milyona düşürmeyi beş bine on bine bile düşürebilir. Çünkü sivrisinekler kadar kolay ve hızlı yayılan, yani önlem alabileceğin hiçbir tür yok ki. Bir de bunlar öyle bir tür yapmışlar ki o hani fişe takılan sivrisinek kovucular falan da bir işe yaramıyor. Yani bırak elle yakalamayı, böyle enteresan bir genetik değişiklik var. Ve bu bir tehlike arz ediyor. Sadece sinek değil. Mesela Elon Musk'ın Starlink uyduları.
Starlink'lere.
Yani sen bana soruyor musun tepemde dola-, dolanırken?
Tepemden geçti.
Sonuçta bu topraklar benim. Evet. Nereye kadar benim? İyonosfere kadar mı benim? Yani iyonosferin üstü mü e, uzay sayılıyor? Bence en son aşamaya kadar, hani buradan dümdüz çık. Hani bizim Türk müteahhitler vardır ya, hani eğer kat sınırı koymazsan sonsuza kadar kat çıkabilirler. <laughs> Aynı onun gibi dümdüz çıkacaksın yani. E, niye yani bana sormadan oradan geçiyor? Ya da bu sivrisinekler neden bu şekilde bana sormadan benim balkonuma, evime kadar geliyor? İşte bu noktada hükümetler maalesef aciz kalıyor. İşte bu sorular sorulmadığı gibi şu ana kadar e, ne Savunma Bakanlığı'ndan ne de e, Sağlık Bakanlığı'ndan, hatta İçişleri Bakanlığı'nın da bence bu konuda sorumluluğu var.
Sağlık Bakanlığı'nda.
Açıklama henüz gelmedi.
Bir de tabii sivrisinek kaynaklı hastalıkları e, yenmek için bunu yapıyoruz diyorlar ya. Hani bu da ilginç yani.
Evet.
Sivrisinek sivrisinek
Bir de parayı kimden alıyorsun?
Yapamazsın abi.
kaynaklı hastalıkları hani milyonlarca sinek niye üretiyorsun?
Hakkın yok ya. Sen sen gelip bana zorla mesela düşünsene ben doktorum böyle psikopat elimde iğnelerle aşılayacağım lan diyor. Hepinize batırıyorum iğneleri. Bu, bu, buna benzer bir şey. Manyak mısın? Sen sivrisineklerini bana zorla gönderiyorsun. Bana böyle ısırttırıyorsun yani. Böyle bir hakkın yok ya. Sen
Ya şu bir gerçek, bakın Amerika'daki vakıfların yüzde doksanı aslında gerçekte vakıf değildir.
E, aslında bizdeki vakıflar da öyle. Yani vakıfçılık bizde Osmanlı döneminde başlamıştır.
Tabii. Para, parana kimse çökmesin diye yani.
Aynen, yani bütün her şey padişahın malıydı. Padişah paşaya yalıyı hediye ediyor. Ama paşa ölünce yalı tekrar padişaha geçiyor. Paşa da yalı tekrar padişaha geçmesin diye yalıyı vakıflaştırıyor. Başına da oğlunu koyuyor. Böylece oğlan o, o yalının, o vakfın e, başkanı oluyor. E, sülalecilere aktarılıyor. Şimdi günümüzde de benzeri bir durum var. E, hem Amerika'da hem de Türkiye'de yani vakıfçılık aslında arka planda işte vakıf üniversiteleri var. Amaç ne? Para kazanmak. Ya da bakıyorsun Amerika'da adam vakıf kurmuş. İşte burslar falan veriyor öğrencilere. Bakıyorsun bursları verdiği öğrenciler daha sonra o burslarla kendi doğdukları ülkeye ihanet ediyorlar. Böyle bir sürü vakıflar var. Bunlar da Bill ve Melinda Gates Vakfı diye kurmuşlar. Bu adam Anglo-Sakson kökenli, evangelist bir adam. Şimdi yani çok böyle hani e, nasıl diyeyim, e, yine komplo teorisi tarzında konuşmak istemiyorum ama görünen köyde kılavuz istemiyor. Yani tarihte bunların yaptıkları ortada. E, İngiltere'nin, Amerika'nın yaptıkları ortada. Sen bu fabrikaları kuruyorsun. E tamam, hastalıkları düzeltiyorsun. Ödemeyi kimden alıyorsun? Yani bu kadar parayı sen bu kadar insanın hayatını kurtarmak için mi yapıyorsun? Şimdi aslında Bill Gates akıllı bir adam. Yani dünyadaki sorunlardan biri de hızla artan nüfus, değil mi? Hatta başka bir açıdan baktığımızda niteliksiz nüfus artıyor. Yani eğitimsiz nüfus artıyor. Şimdi kendi söyledikleriyle yaptıkları birbirine uyuşmayan bir insan karşımızda. Ama bununla ilgili biz bireysel önlemler alamadığımız gibi devletler de maalesef o önlemleri almıyor. E, hatta Türkiye bu noktada biraz daha bağımsız olduğunu düşünüyorum Avrupa'ya oranla. Şu an Avrupa'daki birçok ülkede Fransa hariç Amerikan gladyosu var. Yani Almanya'da e, sıkıysa hükümet Amerika karşıtı bir şey söylesin, anında o hükümeti e, indirirler. Orada da gladyo var. Geçmişte bizde de vardı. Şimdi farklı sebeplerden dolayı Amerikan gladyosu yok ama şimdi de başka dertlerimiz var tabii. Onları başka programlarda zaten konuşuyoruz. Ee, yani hal böyleyken bizi hiç iyi bir gelecek şu an için beklemiyor. Buna inanın, yani bütün samimiyetimle söylüyorum. Bunu kötümserlik aşılamak için değil, temkinli olmamız için söylüyorum bunu.
Kesinlikle öyle. Zaten biz araştırılsın diye kamuoyuna sunuyoruz. İki hafta evvel de bunu söylemiştik. O iki hafta içerisinde birçok haber sitesinde de haber oldu söylediklerimiz. Umarız kamuoyu bu konuyu daha çok gündeme taşır diyoruz. Yetkililer de bu konuyu araştırsınlar. Bizim imkanlarımız işte biz ki ancak araştırmacı, işte gazeteciyiz falan bakıyoruz ama bunu dediği gibi Cem'in bakanlık seviyesinde araştırması gerekiyor.
Evet. Ve şunu da ekleyeyim.
Evet.
Ee, bak Global Challenges diye bir program, e, Gates Vakfı'nın programı, iki bin on altılardan beri böyle gündemde olan ve bu vakfın uyguladığı bu Global Challenges programının öngördüğü şey e, dijital para kavramı, Ve herkesi aşılayarak dijital paraya geçmek, aşı kimlikleriyle, bak bunun belgeleriyle üzerine ben yayın yaptım. Ve bu e, programın fonlayıcılarından en önemlisi kim biliyor musunuz? Rockefeller Vakfı. Şeyi fonluyor, Gates Vakfı'nı fonluyor. Bu projeyi yürütsün diye toplantılar yapılıyor. Bu toplantılara e, pandemi öncesinde bütün küresel aşılama üzerine toplantılar yapılmış. Merkel'in için olduğu, Bill Gates'in hepsinin böyle yan yana fotoğrafı var. O Ghebreyesus vardı, şeyin Dünya Sağlık Örgütü'nün başkanı terörist var ya. Herif terörist ya. Bunu böyle şey olsun diye, hakaret olsun diye söylemiyorum. Hüküm giymiş. Terör suçundan sabıkalı herif yani. Neyse ondan sonra yanında o fotoğrafı da paylaşmıştım. Bir de kim var biliyor musun Türkiye'de? Uğur Şahin var falan böyle. Böyle ekip, böyle fotoğraflar fotoğraflar.
Hı hı.
Yani bu heriflerin vakıfları üzerinden tek dünya devletini, dijital para sistemini, dijital kimliklere, aşı kartları üzerinden bunun programlanmış ve bunun en büyük fonlayıcılarından baktığımızda Rockefeller Vakfı'nı görüyoruz. Ondan sonra bu Rothschild'leri görüyoruz. Bu işlerin içerisindeki sermayedar ailelerde de Morgan'ları görüyoruz. Böyle dünyayı tam bir kabalistik bir...
Bak on bir kişi öldü ya Yunanistan'da. O bile aslında bir mesajdır, on bir sayısı.
Yunanistan'da ölümler oldu, evet.
Evet.
O bile bir...
Yani dünya bir tem şeytan devleti kurmak istiyorlar. Amaç budur yani. Hiç kimse öyle şey yapmasın. Burun kıvırmasın, ne der? Burun bükmesin. Dudak bükmek. Neyse hatta şey yapmasın.
Dudak bükmesi. Neyse fark etmez.
Yani şeye hafife almasın. Bu olay budur yani.
Evet değerli izleyiciler, e, tabii Türkiye'de ölüm vakası var mı diye soranlar da var, e, gördüm. E, şu anda en azından benim net bir bilgim yok.
Bilmiyoruz işte, var mı yok mu, açıklama yok ki.
Bilgim yok yani. Açıklama yok tabii doğal olarak. E, olsa bile işte Allah bilir nasıl kayıtlara geçiyor, bilmiyoruz ki ne olduğunu. Ama Yunanistan'dan haber geldi, Cem'in söylediği gibi on birdi değil mi? on bir kişi orada e, sivrisinek ısırığından dolayı hayatını kaybetti.
Evet.
E, biz uyarımızı yaptık. E, bir de tabii bildiğim kadarıyla daha çok e, hani kan grubu anlamında sıfır olanları daha çok tercih ediyor e, bu e, sinekler. Onun da bilgisini vereyim. E, yani böyle haberler vardı, bilgiler vardı. E, ama tabii sivrisinek deyip de şey yapmayın, sivrisineklerin de kendi arasında çeşitleri var. Yani her şimdi odanızda gördüğünüz sinekten bir an panik olmaya gerek yok. Onlar kendi aralarında da şey, çeşitleniyorlar.
Ya şey türedi bir de son dönemde. Kaplan sivrisineği diye bir tür çıktı.
Ama mesela.
Hı.
Normal sivrisinekten biraz daha büyük ve üzerinde çizgiler var.
Evet, büyük.
Kaplan sivrisineği.
Hı.
Ben İstanbul'da hiç daha önce görmemiştim bu modeli.
O yeni çıktı ya.
Onun dışında o yeni çıktı, yeni bir model. <laughs> Ya sivrisinek takip ediyoruz ya artık.
Son model sivrisinek.
Şey var, baldır sokan sineği diye bir kara sinek var. Kara sinek görünümlü. Aslında bir kara sinek. Ama normalde kara sinekler şey yapmaz değil mi? Isırmaz. Böyle konar, şöyle falan yapıyor işte. Sonra bir daha <laughs> uçuyor gidiyor. O öyle yapmıyor o kara sinek. O bayağı sokuyor ve kan emici bir sinek. Yani hani kolumun üstüne kara sinek kondu aman boş vereyim falan deme. Onu da kovala ve evimize mutlaka yine sosyal mesajımızı veriyoruz bireysel anlamda. Sineklik takalım.
Yani sineklikle en azından bir miktar kurtulabiliriz. Valla bu işin sonu yani gidişat şeye kadar gider. Hani bu pandemi döneminde herkes maskeyle falan geziyordu ya. Ya bu sefer o hani arıcıların giydiği kıyafetler var ya, arı sokmasın diye.
Evet.
Onunla bile gezebilir insanlar. Hani şimdi şakayla karışık söylüyoruz ama hani bundan iki üç yıl önce herkes maskeyle gezecek dendiğinde de belki herkes gülerdi ama hepimiz gezdik, alıştık aynen.
Tabii tabii. Ciddi tabii tabii. Kesinlikle öyle. Sonra alıştık maskelere. Tabii tabii. Evet değerli izleyiciler, bir uyarıyı daha yapalım bu konuyla ilgili. O da e, alerjisi olanlar aman dikkat diyelim. E, hepinizi seviyoruz, sayıyoruz aman. Herkes önlem alsın, dikkat etsin. Özellikle alerjisi olanlar e, bu konularla ilgili. E, ya işte senin
Önlem de alınamıyor işte. Ne yapacak adam?
Ha, sineklik, mineklik.
dediğin gibi yani ne bileyim belki sineklik olabilir, belki önlemler olabilir. Bunu bunu
Eve sineklik de dışarı çıkınca artık mecbur o ısırırsa ısırıyor.
Peki bu hafta Peki e, bu hafta da Walking Dead gibi oldu vallahi, hepimiz ısırıldık deyince şey dünyaya yayılacak diyorsun yani.
Hepimiz ısırıldık abi. Henüz zombi olmadık.
Zombi mi olacağız, ne olacağız diye böyle giderse.
Belki de hepimiz zombi olduğumuz için farkında değiliz. Herkes zombi olunca fark et, fark etmiyorsun.
<laughs> Olduk zaten diyorsun.
Abi herkesi aşılayamazlar ama sivrisineklerle seni iraden dışında aşılıyor. Sivrisinek ısırığı var ya, aşıdır biliyor musun? Bak onu kimse bilmez. Nasıl bir aşı? Sivrisinek ısırdığı anda önce sana kendi içerisinde daha önce emdiği kanı, başkasından emdiği kanı önce zerk eder.
Ee,
Önce boşaltır deposunu, sonra senden temiz kanı çeker.
Tazeyi çeker.
Bak çok enteresan bir şeydir ha. Başkasından aldığı kanı biraz şey yaptı, oradaki virüsleri zayıflattı, sana verdi. Sivrisinek doğanın aşı, aşısıdır. Doğal aşı yaparlar ama sen sivrisineğe müdahale edersen sana sana her şeyi aşısını yapar biliyor musun?
Genetiğini değiştirirsen. Evet.
Bill Gates'in aşısıdır sivrisinekler aynı zamanda.
bunların da ne yapacağı belli değil.